Herkese merhaba. Bugün size gerçekten ilginç bir konudan bahsedeceğim. Hangi davaların sonucunda sadece hakkımızı almakla kalmaz, aynı zamanda ciddi miktarda paralar kazanabiliriz. Birçok insan dava denildiğinde mahkemede geçen uzun yıllar, hak arama süreçleri ve kayıplarımızı hatırlıyor. Ancak bazı davaların sonucunda gerçekten ciddi miktarda paralar kazanabilirsiniz. Şimdi gelin değerlendirelim hangi davalarmış bunlar. Örneğin iş kazaları. Bir iş yerinde çalışırken kaza geçirirseniz veya meslek hastalığına yakalanırsanız sadece S G K'nın sağladığı yardımlarla yetinmek zorunda değilsiniz. İşverene karşı açılacak maddi ve manevi tazminat davaları ile çok ciddi miktarlarda tazminat alabilirsiniz. İş gücü kaybı, tedavi masrafları ve çalışamama gibi durumlar doğrudan paraya dönüşecektir. Bir diğer dava türü trafik kazalarıdır. Kazada yaralandıysanız veya aracınızda hasar varsa sigorta şirketine ve kusurlu tarafa dava açabilirsiniz. Bu davalar sonucunda araç masraflarınız, tedavi giderleriniz, iş gücü kaybınız, hatta manevi tazminat olarak önemli miktarlar cebinize girebilir. Ölümle sonuçlanan kazalarda ise yakınlar için çok daha yüksek tazminatlar söz konusu olacaktır. İşçi-işveren ilişkilerinde en sık rastlanan dava türü ise yine para kazandıran dava türüdür. Çoğu işçi işten ayrıldığında hak ettiği kıdem tazminatı, ihbar tazminatı, fazla mesai, yıllık izin ücretleri gibi ödemeleri alamaz. İş mahkemesinde açılan bu davalar sonucunda işçinin toplu halde parasını alması mümkündür. Yani yıllarca çalıştığınız işten ayrılırken hakkınızı aramak ciddi bir ekonomik kazanç sağlayabilir. Boşanma davalarına gelirsek, boşanma davaları sadece manevi bir süreç değildir. Boşanma davası anında ve sonrasında maddi manevi tazminat ve nafaka davaları gündeme gelecektir. Ayrıca eşlerin evlilik içinde edindiği malların paylaşımıyla ilgili davalarda taraflardan biri ev, araba, para gibi değerli mallardan paylarını alabilir. Bu davanın sonunda doğrudan ekonomik bir kazanç elde edilecektir. Miras davaları da para kazandıran davalar arasında belki de en bilineni. Kimi zaman kardeşler arasında, kimi zaman uzak akrabalar arasında miras paylaşımı sorun olur. Miras payı alacağı davası, mirastan mal kaçırma ya da tenkis davası açıldığında sonunda büyük miktarda para veya taşınmaz mal kazanılabilir. Bu tür davalar belki de yıllardır alamadığınız hakkınızı cebinize koyacaktır.
Kira davaları da sonucunda para kazandıran davalar arasında yer alıyor. Kiracının ödemediği kira bedeli dava yoluyla tahsil edilebilir. Ayrıca ecrimisil davalarında taşınmazınızı haksız kullanan kişilerden geçmişe dönük kullanım bedeli alabilirsiniz. Yani evinizi, arsanızı izinsiz kullanan birinden tapu para tahsili elbette mümkündür. Son olarak haksız fiil davalarını sayabiliriz. Biri size hakaret ettiyse, iftira attıysa, kişilik haklarınıza saldırdıysa, sosyal medya üzerinden sizi rencide ettiyse, açacağınız manevi tazminat davaları sonucunda karşı taraftan para kazanabilirsiniz. Günümüzde bu tür davalar sosyal medya üzerinden oldukça sık açılıyor ve ciddi miktarlarda tazminata hükmediliyor. Gördüğünüz gibi sadece hakkınızı aramak değil, ekonomik kazanç da sağlayabileceğiniz bir sürü dava türü var. İş kazaları, trafik kazaları, işçi alacakları, boşanma sonrası mal paylaşımı, miras davaları, kira ve ecrimisil, haksız fiil davaları. Bunların hepsi sonunda cebinize para girebilecek davalar. Ancak dikkat, hak kaybı yaşamamak için mutlaka bir avukata danışın. Eğer bu video size faydalı olduysa beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.